Zıpkın Hava Savunma Sistemi. Manpads yani omuzdan atılan hava savunma sistemleri uzun yıllardır kullanılıyor. Stinger ortak üretim projesinin Türkiye'deki katılımcılarından biri olan Aselsan, bin dokuz yüz seksen dokuzda F I M doksan iki Stinger füzelerinin çok daha etkin kullanılmasına olanak sağlayacak bir sistem geliştirilmesi için çalışmalara başladı. iki bin bir yılında Aselsan hem Atılgan hem de Zıpkın K I D'ye monteli Stinger araçlarını üretti. Atılgan'ı daha önce ele almıştık. Bu videomuzda da Zıpkın'ı ele alacağız. Atılgan paletli araç üzerine inşa edilmişken Zıpkın Otokar tarafından lisans altında üretilen Land Rover Defender yüz otuz tekerlekli araçları üzerinde inşa edildi. Kullandıkları füzeler, elektrooptik sensörler ve algoritmaları aynı olan Atılgan ve Zıpkın taşıdıkları füze sayısında ayrışıyor. Atılgan iki çarpı dört şeklinde sekiz füze taşıyabiliyorken Zıpkın iki çarpı iki şeklinde dört füze taşıyor. Zıpkın'da da kullanılan Stinger füzesi dört nokta sekiz kilometre menzile ve üç nokta sekiz kilometre irtifaya sahip. Kızılötesi arayıcı güdüme sahip füze bir kilogram yüksek infilaklı harp başlığı taşıyor. Füze azami iki nokta iki Mach sürate ulaşabilmekte. Zıpkın Kulesi'nin ihracı da gerçekleştirildi. Bu kapsamda kule, Hollanda'nın belirlediği taktik ihtiyaçlara göre optimize edilerek Fennec zırhlı araçlarına entegre edildi ve araçlar iki bin altıda Hollanda'ya teslim edildi. Hollanda'nın kulesinde fark olarak makineli tüfek bulunmuyor. Artı bir özellik olarak da Hollanda araçlarında gömülü bir simülatör bulunuyor ve ayrı bir sisteme ihtiyaç duyulmadan eğitimler gerçekleştirilebiliyor. Hollanda on sekiz adet Fennec S W P'yi envanterine almışken Türkiye otuz beşi kara, otuz ikisi hava ve yirmi biri Deniz Kuvvetleri Komutanlığı için olmak üzere toplam seksen sekiz adet zıpkını envanterine dahil etti.